Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün şurada gördüğünüz oyuncaklarımla birlikte tahmin etme challenge oynayacağım. Bunlar peluş oyuncaklarım arkadaşlar. Diğer sert oyuncaklarımı bırakacağım. Çünkü çok çok şey yapar onlar. Kötü olur. O yüzden ben hemen başlıyorum arkadaşlar. Şimdi bunları dökme vakti. En güzel vakit arkadaşlar. Hemencik dökelim bunları. İçinden sert oyuncaklar da çıktı arkadaşlar. Oyuncak cenneti resmen. Gerçekten. Aa, buradan böyle bir şey çıktı. İyiymiş. Neyse ben bu sert oyuncakları bir kenara alıyorum. Ben bu peluş oyuncaklarla yapıyorum. Arkadaşlar gözümü ben kapatacağım. Mesela biz bugün ne oynuyoruz çünkü? Peluş oyuncakları tahmin etme challenge oynuyoruz arkadaşlar. Bu challenge'e çok güzel olmasını istiyorum ben. Şimdi bu hayvancağızımızı almayacağız. Şu ipi alacağız arkadaşlar. Yine kenara koyacağız. Ahtapotumuz var. İlk önce size bu hayvanları tanıtayım. Sonra başlayacağım. Burada Burada minik bir ayıcığımız var arkadaşlar. Bu da minik güzel bir ayıcık arkadaşlar. Biz bu ayıcığı alırsak ayıcık diyeceğiz. Şurada da minik tatlı bir şeyimiz var. Uykucu. Uykucu her zaman gözleri böyle kapalı arkadaşlar ve çok da güzel. O yüzden biz onu yine kenara koyuyoruz. Ve videomuza devam ediyoruz arkadaşlar. Hemencik buralarımızı kapatayım. Hı. Evet arkadaşlar, gördüğünüze göre bu da Lilo'ya. Bu Lilo'ya ses çıkartabiliyor arkadaşlar. Elbisesi de var. Böyle ben annem o sert Lilo'yu aldıktan sonra ben onu kırmıştım arkadaşlar. O yüzden annem buradaki peluş Lilo'yu aldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu Lilo'yamızı da geçelim. Hop. Lilo'yamızı da geçtik arkadaşlar. Şimdi çok çok tatlı ve çok güzel bir hayvancağızımız var arkadaşlar. Bu da güzel mi güzel bir tavşancığımız arkadaşlar. Bu tavşancığımızı da bırakalım. Buna tavşan diyeceğiz. Bulabilirsek yani. Evet arkadaşlar, bunun adı neydi unuttum. İşte böyle bir oyuncağımız var. Neyse biz bunu da geçelim arkadaşlar. Sırlı bir şey.
Ben de buna sarılı diyeceğim artık. Sarılı. Adını koyalım mı arkadaşlar bunun? Bence koyalım. E, ne olsun, gözlerinden dolayı maviş mi olsun? Yok yok, limon olsun. Evet, ben bunu alırsam limon diyeceğim arkadaşlar. Bakın buralarında patates var. <laughs> Hemencik bunu da geçelim. Hop. Minik, tatlı, güzel bir köpeğimize geldik arkadaşlar. Bu köpeğimi ben buralarını falan boyamıştım. Neden boyadım hiç bilmiyorum ve çok tatlı bir hayvan arkadaşlar. Şimdi diğer hayvanlarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bunu aldığımda çok güzel ve güzel bir şey diyeceğim. Yani tahmin edemiyorum artık yani. Bu da çıplak bir efendimiz var. Saçları böyle çok güzel bir bebeğimiz var arkadaşlar burada. Saçları böyle açık, istersem örebilirim arkadaşlar. Yani çok tatlı saçları var. Şuna bakın. Gerçekten çok tatlı bir saçları var benim. Buraya koyun patates diye yerler yani. Ay, bu, bunun saçlarını da geçelim. Hemen bunu alsam ne diyeceğimi hiç bilmiyorum. Hemencik bunu da buraya koyalım. Böyle bir emojimiz var. Ağlayan emojimiz. Hi diye ağlıyor arkadaşlar. Ay. Gerçekten anlatırken çok zorlanıyorum. Bazılarının isimlerini unutabiliyorum. O yüzden çabuk olmam lazım. Arkadaşlar, siz bir şey fark etmediniz mi? Burada bir sürü oyuncak var. Ben bunları tanıtırken videom çok uzar. O yüzden hemencik oyunumuza başlayalım. Ben gözlerimi kapatmak için bir göz bandı arayacağım. Ama gerçekten bulamayacağım için hemencik gözlerimi kapatıyorum arkadaşlar. Hemen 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 kapatıyorum. Ve buradan bir oyuncak seçmeye başlıyorum arkadaşlar. Hemencik gözlerimi kapatıyorum. Gördüğünüze göre kapattım arkadaşlar. Şimdi buradan bu oyuncağı seçiyorum ben. Gördüğünüze göre bu oyuncağı seçtim arkadaşlar. Ama hangi oyuncağı seçtim bilmiyorum. Bu e, sarının diğeri. Gözlerimi açıyorum ve doğru bilmişim arkadaşlar. Bu ayıcık bunun arkadaşıydı, yani diğeriydi. O yüzden hemencik biz diğerlerine geçelim. Bu ayıcıkları bırakıyoruz çünkü işte ayıcık arkadaşlar. Hop, ayıcıklarımız buraya gelsin. Ayıcıklarımızı buraya koyduk arkadaşlar. Bakın. Bakın. Hop, ayıcıklarımız oraya koyduk arkadaşlar. Hop.
Hop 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 hop. Göremiyorsunuz ama biraz. Heh. Bence gördünüz arkadaşlar. Göremediyseniz göremediyseniz daha daha yeni kanalımı açtım ve kanalımı açtım daha ilk günü bile değil, ikinci gün arkadaşlar. Yani hemencik videomuza devam ediyoruz. Bu iki ayıcığımızı bu kenarımıza koyduk. Hemencik devam ediyoruz. Gözlerimi yine kapattım gördüğünüze göre. Yani hilelik yok arkadaşlar. Ben bunu seçiyorum. Bu uyuma şeyi. Um, ay arkadaşlar doğru bilmişim. Elinden böyle kaydı an uyuma şeyiydi yani. Bakıyorum gerçekten uyumuşum. Pofuduk pofuduk arkadaşlar. Pofuduk pofuduk. Annemle birlikte slime malzemelerini alacağız ve sizinle birlikte slime yapacağız arkadaşlar. Çok güzel olacak. En pofuduk slime'ı ben yapacağım. Tabii ki siz de yapacaksınız arkadaşlar. Benimle birlikte slime yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi bu oyuncaklarımızı tanıtmaya devam ediyorum. Ama bir iki tane, bir iki, üç, bir, iki, mesela iki ya da bir tane falan gösteririm yani. Mesela şunu tahmin etsem ayıcık der. Bunu, bunu da şeydim ben. Yine ayıcık derdim ama ya, gerçekten bilmem ama gerçekten arkadaşlar bu kadar videomuz yeter. Şuradaki like butonuna basmayı unutmayın. Bir de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.